Selam dostum, nasılsın, iyi misin? Umarım her şey yolundadır ve her şey hayatında güzel gidiyordur. Bugün Othello sendromunu konuşmak istiyorum. Demiştim ya daha önce, bir takım sendromlar var. İsimlerini bilmediğimiz ama etrafımızda bu sendromlarla yaşayan insanlar var ve onları anlayabilmek adına bu sendromlara değineceğim. Othello sendromu Shakespeare'in ünlü eseri Othello'dan gelmektedir. John Todd tarafından, İngiliz psikiyatrist tarafından ismi konulmuştur. Nedir bu Othello sendromu? Yani patolojik kıskançlık. Patolojik kıskançlık, kıskançlığın hezeyanlı tipi dediğimiz, paranoid ve hezeyanlı tipi dediğimiz Othello sendromu, kişinin tamamen aldatılma düşüncesiyle hareket etmesidir. Othello eserini okuyanlar bilirler. Othello bir yanlış anlaşılma üzerine eşi Desdemona'yı ve kendisini öldürmüştür. O yüzden de aslında adı Othello sendromudur. Yani paranoid hezeyanlı düşünceler, var olmayan düşünceler. Kişi burada yetersizlik algısı, kaybetme korkusuyla hareket etmektedir. Onun için güvenli olan alan aslında yok gibi bir şey ilişkide. O yüzden bizler Othello sendromunu çok kolay anlayamıyor olabiliriz. Yani çünkü çok seviyor beni ve kıskanması çok normal. Fakat Othello'da kıskançlığın aşırı bir boyutu vardır. Özellikle günümüzde kadın cinayetleri söz konusuysa eğer, şu anda çoğumuz bunu konuşuyoruz ve bütün kadınlar bundan muzdarip. Bunu en çok bayanların anlamasını istiyorum. Othello sendromunda kişinin tamamen aldatılmayla, tamamen kandırılmayla ilgili bir problemi vardır. Bu sendromu yaşayan kişiler karşı tarafa %100 güvenemezler. Her seferinde bir şüpheyle yaklaşımları vardır ve hep bir şeyler araştırmak isterler. Ne yaptın, nereye gittin, kimleydin? Kimi zaman aslında istedikleri şu bile olabilir. Keşke bir kamera olmuş olsa evde takılı ve ben seni 7/24 izleyebilsem çünkü sana hiçbir şekilde güvenmiyorum. Fakat o alt metinidir güvenmiyorum. Karşı tarafa yansıttığı şey seni çok fazla seviyorum, seni çok kıskanıyorum, seni çok düşünüyorum, seni kendimden bile kıskanıyorum. Sensiz hiçbir şekilde yaşayamam. Nefes alamam sen olmadan. Bu şekilde bir empoze olduğu için karşı tarafa tabii ki bayanlar bu durumda beni çok seviyor, beni çok kıskanıyor, o yüzden bu oldukça normal gözüyle bakıyorlar. Fakat işin gerçeği aslında hiç de öyle değil. Othello sendromu psikiyatrik bir rahatsızlıktır. Tam manasıyla neden olduğu bilinmemekle beraber frontal lob disfonksiyonu dediğimiz, yani aslında nöropsikiyatrik de bir davranış sergilerler böyle bir durumda ve mutlaka bir psikiyatriye görünmeleri, bu konuda ikna edilmeleri ya da bir klinisyenden terapi almaları şarttır.
Çünkü sebepleri arasında en önemli sebepler aslında burada yetersizlik algısı, yani özgüven, öz farkındalık yoktur Othello sendromu yaşayan insanlarda. Özgüvenle ilgili de ciddi bir problemleri vardır. Sürekli ben eksiğim, o yüzden beni aldatabilir, onu kaybedebilirim. Kaybetme korkusu üzerine kurulmuş bir yaşamları vardır. Her an, her saniye bir ilişkinin biteceğine dair tetikte yaşamak ve hayatla ilgili tek bağları aslında o ilişkiymiş gibi davranırlar. Yani sanki onu hayata bağlayan o ilişkinin dışında hiçbir şey yokmuş gibi, ailesi yokmuş gibi, işi yokmuş gibi, ilişki dışında bir sosyalliği yokmuş gibi davranırlar ve bu anlamda da sürekli ilişkiyi kontrol altında tutmak isterler. Çünkü neden? Her seferinde Othello sendromunun şu şeyi vardır, böyle bir düşüncesi vardır. En küçük bir anda kandırılacağım, en küçük bir anda aldatılacağım, en ufak bir zaman diliminde bile, iki arada bir deredeyken bile aslında beni bırakıp gidebilir, beni terk edebilir diye düşünceleri vardır. Onlar için yorucu fakat maalesef bakın kıskançlık dediğimiz şey ilişkide aslında olması gereken bir duygu durumdur. Bu başka bir boyut. Yani dozunda olduğu zaman, ben bunu diğer hastalıklarda da birçok kere anlattım. Hepimizde aslında birer obsesyon vardır. Belki hepimizin bir takım kompulsif davranışları vardır. Eğer dozunda ve dozajındaysa bu davranışlar, yani bizim hayatımızı, yaşamsal aktivitelerimizi etkilemiyorsa evet bu normaldir. Normal çerçevede değerlendirebileceğimiz bir durum bu bizim. Ama İlişkideki kıskançlık artık sizin yaşamsal faaliyetlerinizi etkiliyorsa ve siz yaşayabilmek adı altında aslında cehennemi yaşıyorsanız, yani hiçbir şekilde özgürlüğünüz, hiçbir şekilde kendinizi ifade etme biçiminiz yoksa, aslında benliğiniz yoksa, yani o benlik kavramınızı zaten Othello sendromu yaşayan kişiler hakaretlerle, genelde sert tutumlarıyla karşı tarafın benlik algısını yerle bir etmek isterler. Bunu istemelerinin sebebi de bana bağımlı kalması. Hakareti çok sevmelerinin, şiddeti çok sevmelerinin sebebi budur aslında. Onlar öyle oldukları için değil. Bunu uygulamalarının altındaki sebep, evet ben bunu uygularsam karşı tarafı kendime bağımlı hale getiririm. Yani o kadar zavallısın ki benden çıkıp gittiğinde hiç kimse yüzüne bile bakmayacak. Bunu yaptığı zaman bunu bir yapar, iki yapar, üçten dörtten sonra artık kişi bunu ezberlemeye başlar ve o değersizlik algısıyla yaşamayı kabul etmeye başlar. Evet ben değersizim, evet ben o beni bırakırsa doğru ben mahvolurum. Evet hiç kimse yüzüme bakmaz. Evet toplumda bana böyle böyle derler ya da şöyle şöyle sıfatlandırırlar. Doğru söylüyor, ben hiçbir yere gidemem algısıyla kalır. Genelde kadın cinayetlerinin kökenine baktığınızda da aslında bu yatıyor. Yani ilk seferde bırakıp gitmemek, o ilk şiddette tepki göstermemek, ilk hakarette hayır sen bunu yapamazsın diyememek, sinmek, susmak, kabullenmek, peki, okey, nasıl dersen, işin içinden çıkamadığı için aslında belki susuyor karşı taraf. Ama bu paranoidsel, bu hezeyanlı kıskançlık bir zaman sonra hikayeler yazmaya başlayacak türden olmaya başlıyor. Yani ben burada değildim, atıyorum eve geldi, perde şuraya kadar, yarıya kadar açılmış. Kesin biri geldi ve sen ona camdan baktın. Duşa girdi, işte banyoda elini yıkıyordu, duşta bir ıslaklık gördü duşakabinde. Eve biri geldi ve onunla beraber duş aldın. Bunun gibi bir takım hezeyanlı hikayeler yazmaya başlar Othello. Karşı taraf bunu ne olduğunu anlamadığı için ilk zamanlar bazen şaka gibi algılayan danışanlarım olduğunu gördüm mesela ben. Bana gelen hastalarda yani herhalde şaka yapıyor zannettim. <laughs> Güldüm yani <laughs> dediğimde bir de gülüyorsun yani, bir de hoşuna gitti cevabını aldığım zaman evet karşı tarafın benimle ciddi olduğunu anladım. Bakın şiddet dünyadaki en ciddi şeylerden bir tanesi ve sadece silahlarla, sadece bıçaklarla, sadece vurarak, kırarak, dökerek yapılabilen bir eylem değildir bu. Bu bazen bir kelimedir, bu bazen bir bakıştır, bu bazen davranış stilidir. Bu bazen basit bir yürümektir belki. Üzerine yürümektir insanın. Bu bazen bir baş parmaktır belki. Ama bu şiddettir. O yüzden ben Othello sendromu ile alakalı dikkatli olunması gerektiğinden yanayım. Bu patolojik kıskançlık. Zaten adını aldığı yeri de o yüzden söyledim. Shakespeare'in ünlü eserinden Othello'nun ve eşinin ölümünden almıştır adını. O yüzden lütfen etrafınızda patolojik kıskançlığa sahip olduğunu gördüğünüz biri varsa eğer ve karşı taraf, eşler birbiri arasında bunu anlamıyorsa, ilişkilerde anlaşılmıyorsa, ama genelde ilişkinin içindeyken bazı şeyleri anlamazsınız ama ikinci, üçüncü, dördüncü gözler bunları çok iyi görürler. Sizin görmediğinizi arkadaşınız görür. Sizin görmediğinizi anneniz görür. Sizin görmediğinizin babanız farkına varır. Söylemeye çalışırlar ama siz bir şekilde bu ilişkinin kalkanısınızdır ve dokundurmuyorsunuzdur. Hayır böyle bir şey yok deyip kapatıyorsunuzdur ama gerçekten mercimek tanesi kadar olan problem yarın bir mermi kadar olabilir. O yüzden mümkünse eğer etrafınızda bu tarz sendromu yaşayan, patolojik bir sendrom yaşayan birini görürseniz bizlere yönlendirmeniz, en kısa zamanda yardım almalarını sağlamanız, olabildiğince de üzerlerine gitmeniz bu konuda. Yani boş vermemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşınız bile olsa, dostunuz bile olsa, ama ne yapalım bizim de arkadaşlığımız bozulmasın tarzında değil de ya evet, gerçek arkadaşlık yardım etmeyi gerektirir. Eğer yardım etmiyorsanız, gerçekten arkadaşınızın yanında olmuyorsanız siz arkadaş değil, Kumardaş oluyorsunuz. O yüzden bu konuda biraz daha bilinçli ve duyarlı olmanızı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlar kısmından sorularınızı ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Geri dönmek için elimden geleni yapacağım. Görüşürüz.